Herkese selamlar. Yeni bir Naruto videosuna hoş geldiniz. Naruto izleyenlerin birçoğu Bijuuların güçlerini çok fazla bilmez. Çünkü hikayede çok önemli olsalar da Kurama dışında diğerlerine pek önem vermediler. Bazılarının güçlerini kağıt üstünde bilirken bazılarını filler bölümlerde, bazılarını normal bölümlerden gördüğümüz kadar biliyoruz. Durum böyleyken ben de sizlere hem bazı bilmediklerinizi anlatırken biraz da bilgilerinizi tazelemek istiyorum. O zaman Bijuuların kendilerine özgü güçlerini, kullandıkları elementleri anlatmaya başlayalım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bir kuyruklu Shukaku ile videoya başlayalım. Shukaku rüzgar ve toprak elementlerini kullanmakta ustalaşmış bir bijudur. Rüzgar ve toprak elementine sahip olmasıyla zaten Gaara'da gördüğümüz çoğu şeyi yapabileceği çıkarımını yapabiliriz. Chunin sınavlarında ortaya çıkar çıkmaz kumu kullanarak Gamabunta'ya bayağı zorluk çıkarmıştı. Rüzgarla da zaten havayı manipüle ederek mermiler oluşturabiliyordu. Bunlardan ayrı olarak tüm bijular gibi tabii ki bijuu damayı oluşturabiliyor. Fakat Shukaku'yu asıl özel yapan şey Magnet Kekkei Genkai ile güçlü mühürler yapabilmesidir. 4. Büyük Ninja Savaşı'nda Shukaku'nun bu yeteneğiyle Gaara, Edo Tensei'li rakiplerini hep mühürlemişti. Ne kadar güçlü bir mühür tekniği olduğunu anlamak için şu örneği de verebiliriz. Naruto Madara'nın limbolarını sabitlemek ve mühürlemek için Shukaku'dan yardım almıştı. Kısaca Shukaku mühür yetenekleriyle öne çıkan bir kuyruklu canavar. Her ne kadar klasik Naruto'da gücünün harcandığını düşünsem de bazı yerlerde çok işe yaradığını söylemeden geçmeyelim. Matatabi belki de en az gösterilen bijulardan birisidir. Durum böyleyken genelde kağıt üstünde gücünü biliyoruz. Kullandığı tek element ateş elementidir. Diğer bijulardan onu öne çıkaran pek bir özelliği yok. Hatta ben bu yüzden onun en güçsüz kuyruklu canavar olduğunu düşünüyorum. Her bijuda olduğu gibi bijuu dama yapabiliyor. Kyubi kadar esnek ve hızlı olduğunu tahmin ediyorum. Bu yönden belki de en hızlı iki bijudan birisi olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Ayrıca Matatabi kedi olduğu için pençeleri ve dişleriyle rakibine ezici ve delici vuruşlar yapabilir. Bunlar dışında iki kuyruklu Matatabi'nin pek bir olayı bulunmamakta. Zaten taşıyıcısı Yugito, Hidan ve Kakuzu'ya yakalanıp hayata gözlerini yummuştu. Isobu kuyruklu canavarlar arasında en yüksek dayanıklılığa sahip. Bir kaplumbağa olmasının avantajıyla aldığı çoğu darbeyi etkisiz kılabiliyor. Guren'in Kristal Kekkei Genkai'si ve Naruto'nun Rasengan'ına karşı hiç yokmuş gibi davranmıştı. Tabi tek zayıf noktası gözü olduğunu anladıklarında işler biraz daha kolaylaşmıştı. Isobu sadece su elementini kullanıyor. Suda aşırı hızlı bir karakter ve suyu rakiplerine saldırı yapmak için kullanmakta. Isobu diğer bijular aksine birçok yeteneğe sahip. Bunlardan ilki rakibin çakrasıyla beslenen mercanlar oluşturması. Naruto bu yetenek sonrası hareket edemez hale gelmişti. Bir diğer yeteneği aynı Akimichi klanında olduğu gibi bir top şekline gelerek rakiplerine sert kabuğuyla hasar vermeye odaklanır. Çok gariptir, Isobu yarım bir genjutsuya da sahip. Rakiplerin zayıflıklarını kullanarak onların halüsinasyon görmelerini sağlayan bir ses üretir.
Bir diğer yandan uzay zaman jutsu da kullanabiliyor. Bunu animede bir filler bölümde kullandığını hatırlıyorum ama ne kadar araştırsam da bulamadım. Ama hatırladığım kadarıyla belli bir noktaya geri dönmesini sağlıyordu. Şöyle bir toparlarsak Isobu yüksek dayanıklılığı, garip ama güçlü yetenekleriyle hiç de fena olmayan bir kuyruklu canavar olduğunu görüyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu anlattıklarımın neredeyse %90'ı filler bölümlerde gösterildi, haberiniz olsun. Son Goku bildiğimiz Dragon Ball animesine gönderme için yapılmış bir kuyruklu canavar. Zaten Dragon Ball'u izleyenler bilir, Goku da ilk seride maymuna dönüşüyordu. Yani bu durum Kishimoto'nun Toriyama'ya bir saygı duruşudur. Son Goku'ya dönersek ateş ve toprak elementlerine sahip. Bu da onun Love Kekkei Genkai'sini kullanmasına olanak sağlar. Taijutsu konusunda gayet bilgili ve usta bir büyücü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 8 kuyruklu Hachibi'yi kolaylıkla kaldırıp fırlattığını düşünürsek fiziksel gücü de oldukça yerinde. Bunların dışında aynı Matatabi'de olduğu gibi pek bir bilgiye sahip değiliz. Adam Dragon Ball'a selam çaktı dedik, gerisi fıs çıktı.
フォトンを使うこの人中力はそんな玉じゃないですよ。
5 kuyruğa sahip Kokuo hem ateş hem de su elementlerinde usta olduğu için buhar gibi kullanıcısına göre değişen Kekkei Genkai'ye sahiptir. Tobi'nin zincirlerinden bir süre olsa da kurtulduğu için iradesinin çok kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında 8 kuyruklu Gyuki'yi uzağa fırlatıp yaralamasını hatırlarsak fiziksel olarak da güçlü bir kuyruklu canavar. Bunlar dışında tabii ki de her bijuuda olduğu gibi bijuu dama oluşturabilir. Ama günün sonunda buhar Kekkei Genkai'si onu özel yapan şeydir. En güzel örnek Naruto Kaguya'nın buzundan kurtulmak için Kokua'dan yardım almıştı. Bunlar dışında maalesef söylenecek pek bir özelliği tasarlanmamış. Utakata'nın Jinchurikiliğini yaptığı Saiken, Nagato tarafından yakalanıp mühürlenmişti. Sadece su elementi kullandığını biliyoruz ve edindiğimiz bilgiler tamamen filler bölümlerden. Zaten orada da Utakata'nın gücünü göstermişti. Saiken çok kısa geçildi. Saiken salgıladığı sıvı ve gazlar rakiplere hasar veren aşındırıcı maddeler olarak göze çarpıyor. Kakashi Might Guy'ı saldırmadan önce uyarmıştı. Buradan tehlike seviyesini aşağı yukarı ölçebiliriz. Tabi bu sıvı sadece aşındırmak değil, tutmak ve yapışmak gibi işlevsel olarak da kullanılabilir. Kurama'nın bir kolunu bu şekilde tutabilmişti. Son olarak da Utakata oluşturduğu baloncukları asitle birleştirerek bir takım saldırılar tasarlayabilir. Bu baloncukların içine asit, kör edici toz, duman veya yapışkan maddelerle doldurabilir. Yani Saiken için altı kuyruğu olan ve iyileştirmesi tahmini olarak olmayan Katsuyu diyebiliriz. 7 kuyruklu Chomei tek uçabilen bijuudur. Bu da onu bu alanda özel yapan en önemli yetenektir. Kanatlarını açarak kör edici tozlar yayması onun göze çarpan ilk gücü. Onun dışında sokma ve ısırma gibi böcek benzeri güçler kullanır. Zaten kendisi bir Yusufçuk görünümünde, bu en olası durum. Bunlar dışında söyleyeceğim bir diğer özelliği çakra emme jutsularına karşı dayanıklı olması. Bunu oluşturduğu kozalarla kısıtlayabiliyordu. Şu an düşününce sanırım en az bilgiye sahip olduğumuz kuyruklu canavar Chomei. Sahip olduğu elementi bile bulmak zor. Tahmini olarak rüzgar ve toprak gibi elementlere sahiptir diye düşünüyorum.
Gyuki ve Kurama kısmını biraz daha hızlı geçeceğim çünkü en çok görülen iki kuyruklu canavar bu ikili. Gyuki kesinlikle en zeki bijulardan birisidir. Örnek verirsek Killer Bee'nin Kisame'ye karşı nasıl karşı koyacağı hakkında birçok kez yardımcı olmuştu. Aynı şekilde Naruto'nun Kurama modu için oldukça önemli bilgiler vermişti. Bir diğer yandan Kinkaku ve Ginkaku'yu Kurama çakrasından anlayıp savaşa geldiklerinin sonucuna vardığını düşünürsek daha fazla zekası hakkında konuşmaya gerek yok. Onun dışında salgıladığı mürekkeple rakiplerini kör etmek ve mühürlemek gibi yeteneklere sahip. Fiziksel gücü de gayet yüksek. 10 kuyruklunun Bijuu damasını Minato gelene kadar aynı noktada tutabilmişti. Bir diğer yandan aynı anda 2-3 kuyruklu canavarla tek başına savaşabilecek bir güce sahip. Kısaca Hachibi'yi hem çok güçlü hem de çok zeki bir karakter olarak ele alabiliriz. Kurama yarı çakrasıyla bile 5 Biju'yu tek başına yenebilecek kadar büyük bir güce sahip. Tabi genel kapsamda tartışmasız en güçlü kuyruklu canavar. Onu diğerlerinden ayıran çok önemli yetenekleri var. Birincisi Naruto ile anlaştıklarında oluşturdukları modlar. Kyuubi Chakra Mod 2 ve Baryon Mod gibi yetenekleri hiç kimsede görmedik. Bütün Jinchurikiler kırmızı bir çakra mod taşırken Naruto birçok moda girebiliyor. Bunun dışında Kurama'nın doğa enerjisini biriktirip Naruto'ya devrettiğini görmüştük. Sage modu biriktirmek yanlış hatırlamıyorsam başka bir bijuuda görünmedi. Bunların dışında Kurama ateş ve rüzgar elementlerini kullanabiliyor. Diğer güçlerine fazla değinmeyeceğim. Defalarca kez gördüğümüz için uzatmıyorum ve videoyu bitiriyorum.
同じ力で相殺する気か。尾獣ども！
Arkadaşlar video bu kadardı. 10 kuyrukluya bilerek değinmedim çünkü onun için ayrı bir video yapmak gerekli. Oluşumuyla, yetenekleriyle ve önemiyle çok fazla üzerinde durulması gereken bir karakter. Onu farklı bir zamana bırakıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.